Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar garantili her sene soru gelen kimya konularına bakacağız. Gençler tyt online koçluk için arkadaşlar lütfen videonun açıklama kısmındaki videolarımı izleyin. Beni daha iyi tanıyacaksınızdır yakinen diyorum. Şimdi gelin konumuza geçelim. Şimdi gençler buradaki mantık şu. ÖSYM'nin son 5 yıldaki sınavda çıkan konularını analiz ederek sizlere arkadaşlarım her sene üst üste gelen konuları derleyip sizlere söylüyorum. Tamam mı insanım? Mantığınız bu olsun. Yani bu konudan soru gelme ihtimali %100. Çünkü neden? Son 5 yılda bu konuda her sene soru gelmiş. Mesela arkadaşlar madde ve özellikleri. Madde ve özellikleri sınavda her sene soru geliyor arkadaşlarım. Arkadaşlar şimdi şunu da söylemek istiyorum. Atomun yapısından sadece ama sadece 2018'de soru gelmemiş. Onu da yine yazalım. Sınav derslerine soru gelen yerlerden bir tanesi o arkadaşlar, atomun yapısı. Periyodik tablo 2020'de soru gelmemiş. Haberiniz olsun. Hani onları size söyleyeceğim. Kimyasal tepkimeler ve denklemler arkadaşlarım. Kimyasal türler etkileşimler. Bu iki tane konuda arkadaşlarım. Kimyasal denklemler artı tepkimeler diyorum. İki tane soru geliyor. Birinden 2018'de soru gelmemiş. Birinden de 2017'de soru gelmemiş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kimya her yerde her sene soru geliyor. Son 2 yıldan beri soru gelmiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Asit, baz ve tuzlar arkadaşlar son 3 yılda soru geliyor. Asit, baz ve tuzlar arkadaşlar sınavda son yıllarda her zaman soru gelen yerlerde bir tanesi de burası. Alın size arkadaşlarım, kimyadan neye çalışacağız diyenler. Bana arkadaşlarım, bana en kötü ama en kötü arkadaşlarım işte sınavda hocam işte 7 sorunun 4 tanesi yeter diyenler, 3 tanesi yeter diyenler için de size alın. Bu konulara özen gösterirseniz, bu konulara çalışırsanız da o netleri rahat bir şekilde yapacaksınız diyorum. Görüşmek üzere.